Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir kalıpta kullanılan betonun miktarını, metrajını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, en basite indirerek, en kolaya indirerek sizin anlayabileceğiniz bir dilde bunu anlatmaya çalışacağım. Dikkatle dinlerseniz çok rahat bir kalıpta kullanılacak metre, metrajı, metreküpü bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, nasıl hesaplanır ona geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, böyle bir basit bir çizim yaptım sizlere. Daha kolay, daha rahat anlayın, daha rahat hesap edin diye. Yani sonuçta her zaman yani işi öğrendiğin zaman da rahat rahat hesap edeceksiniz zaten. Onda emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi basitçe bir anlatayım sizlere arkadaşlar. Ben yüz on sekiz metrekare bir çizim yaptım arkadaşlar. Burada kesitleri koydum. Kolonları koydum. Buradaki maksadım şu arkadaşlar. üç adımda bunu anlatacağım size dedim arkadaşlar. Birinci adımda kolonları hesaplayacağız. İkinci adımda kirişleri hesaplayacağız. Üçüncü adımda ise döşememizi hesaplayacağız arkadaşlar. üç adım dedim bu. üç, üç adımda bunu hesapladık mı? Kolon yüksekliğini hesapladığımız zaman da kirişi ve döşemeyi asla asla koymuyoruz. Bunları ayrı ayrı hesaplayacağımız için üç kademede olduğu için farklı farklı kullanacağız. E, kat irtifanı üç elli olarak ben belirledim. Sizin katınız neyse onu siz ona göre, yani ben hesap yaparken o şekilde anlatacağım size arkadaşlar. Binamızın cephesi dokuz elliye on iki elli olduğunu varsayalım. E, efendim e, kaç tane kolonumuzda? Bizim kolonlarımız otuza altmış. otuza altmış belirledik bunlar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kolonumuz var arkadaşlar. Bir tane de perdemiz var arkadaşlar. Bu arada alıyoruz e, kalemi, kağıdı. Önce not alıyoruz, sonra hesap ediyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? on tane kolonumuz var. on tane kolon. Çarpı kaça kaç kolonlarımız? otuza altmış. sıfır nokta otuz diyoruz eni çarpı sıfır nokta altmış. Genişliği, uzunluğu kolonlarımızın dört, e, üç elli demiştik kat irtifanı, elli santim kirişi saymıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Çarpı üç metre. üç metrede yüksekliğimiz. Burada bir tane perdemiz var arkadaşlar. Bunu da katıyoruz onda. iki elli, iki elli, iki elli.
Toplamda yedi buçuk metre uzunluğunda. Ha şunu da diyeyim, yani burada kesişen noktalar var her türlü. Buradan buraya hem bu enlemesine hem boylamasına. Bunlar çok fazla bir yükün toplamaz. Zaten e, metrajı biz söylediğimiz zaman da da bir metre fazla söylüyoruz ya. Bunu da o fazla söyleyeceğimize sayın arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman? yedi elli, yedi nokta elli perdenin genişliği çarpı yükseklik ne demiştik? üç metre. üç metre çarpı perdemizin genişliği nedir arkadaşlar? yirmi beş santim. sıfır nokta çarpı sıfır nokta yirmi beş eşittir. Bunları çarpacağız. Şimdi geçelim kirişlere arkadaşlar. Ne demiştik? Kirişlerimiz e, boydan boya on iki elli. on iki elliye bir, iki, üç boy kirişimiz var arkadaşlar. Toplamda ne yapıyor? on iki elli, on iki elli, on iki elli, otuz yedi elli. otuz yedi nokta elli kirişlerin boyu. Çarpı diyoruz. E, kiriş, kirişimizin derinliği neydi? Sadece kirişi koyacağız demiştik arkadaşlar. sıfır nokta otuz beş. Kirişimizin eni ne kadar? yirmi beş çarpı sıfır nokta yirmi beş. Dönüyoruz e, dar tarafa, dar cepheye. dokuz elli cephemiz, dar cephemiz. dokuz elliden kaç tane kiriş var? bir, iki, üç, dört tane de dokuz elliden dar kirişimiz var. dokuz nokta elli çarpı diyoruz. sıfır nokta otuz beş, sıfır nokta otuz beş kirişimizin yüksekliği çarpı sıfır nokta yirmi beş kirişimizin genişliği. sıfır nokta yirmi beş. Evet, dört tane, dört tane de geniş kirişimiz var. Çarpı dört e, diyoruz ona da. E, dönüyoruz hasır arkadaşlar. Üçüncü ayağa. Üçüncü ayak e, komple sadece hasırı e, veriyoruz arkadaşlar. Kaç metrekare alanımız var bizim tabliyamız? yüz on sekiz metrekare. yüz on sekiz metrekare çarpı on beş. E, on beş niye on beş? Yani bunu on iki olan yer var, on sekiz olan yer var. Ben ortalama bir hesap verdim arkadaşlar. Yani ortalama bir rakam çıkardım kafamdan. on yedi beton yiyen yerler var, on iki yiyen yerler var. Onun için ortalaması on beş diye ben geçtim arkadaşlar. E, farklı bir döşemeniz varsa veyahut da daha yüksek yirmi santim veya e, devamlı on yedi santim tabliye gösteriyorsa siz o zaman tabliye hasırınızı daha e, o derece rakamını koyarsınız arkadaşlar. Basit bir hesap çıkar ortaya. yüz on sekiz metrekare çarpı sıfır nokta on beş çarpı e, pardon eşittir. Bunu da hesaplıyoruz. Ondan sonra çıkan rakamlar neyse bizim metrajımızı bulacak arkadaşlar. Bir çarpımı bir yapalım.
Evet arkadaşlar, biz e, çarpımları yaptık. on tane kolonumuz e, beş nokta dört metreküp malzeme e, beton yiyor arkadaşlar. E, perde kolonlarımız, onları da hesapladık. beş nokta altmış iki perdelerimiz yiyor. E, uzun kirişlerimiz üç nokta yirmi sekiz metreküp beton yiyor. E, dar kirişlerimiz üç nokta otuz iki metreküp beton yiyor. Tabliyemiz, hasırımız on yedi nokta yedi beton yiyor arkadaşlar. Toplamda otuz beş nokta otuz iki. Ne yapıyoruz tabii, küsuratlı olmaması için biz bunu otuz altı metreküp diye söylüyoruz arkadaşlar. Hiçbir sakıncası olmuyor, hiçbir sıkıntısı olmuyor. Rahat rahat metrajımızı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Eğer videolarımı faydalı görüyorsanız, sizlere faydalı olabiliyorsam ne mutlu bana. Destek olun, abone olun, diğer arkadaşlarınıza önerin beni. Saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.